Böyle benim benim şöyle bir tanımım var mesela. Yelkenli romantizmi diye.
Bak.
Ama bu ne demek onu da anlatayım.
Anlat.
Mesela bazen böyle olaylara dışarıdan baktığımız zaman bazı olaylara eee, ya da bazı durumlara, bazı resimlere, eee, bunu artık güncel dünyada hatta eee, bu teknolojiyle artık şeyden de bahsedebiliriz.
Tamam. Tamam.
Sosyal medyadaki bazı görsellere.
Tamam.
Hayatları çok güzel görmek, sana ait olmayan şeyler üstünden bir romantizm kurmak ve onun kesinlikle çok iyi olduğunu varsaymak. Çünkü şöyle hayal et, mesela kumsalda oturuyorsun, şezlongunda yatmışsın ve güneşleniyor, güneşleniyorsun, hava sıcak ve ufka doğru bakarken bir yelkenli görüyorsun ufukta.
Tamam. Tamam. Güzel.
Yelkenlerini açmış, full arma gidiyor böyle.
Çok.
Mükemmel, güzel bir görüntü. Ve diyorsun ki keşke şimdi içinde olsam.
Evet.
Çok normal.
Tabii ki.
Ama içerideki o, o andaki o kaostan, <chuckles> ortalığı, o kaosundan bir an çocuklar falan bunlar hiç yok.
Yelken tutulamıyor. <chuckles> Yelkende anne diye bağıran çocuklar var belki.
Ya da ne bileyim işte takvim yaprağı romantizmi. Ayları böyle çeviriyorsun, Ocak ayına gelince böyle taştan bir kulübe uzaklarda kar var, bacası tütüyor ve diyorsun ki keşke orada olsam, çıtır çıtır şömine.
Evet.
Ama iş e, odunu kesene kadar biliyorsun romantizmi devam ediyor.
Ya kesinlikle.
Bu da onun gibi birazcık. Öyle bu ne güzel diyorsun. Değil tabii ki.
Evet, değil. Şimdi canım Alican'cığım, seni gördüğüme çok sevindim.
Canım ben de öyle.
Şahane şeyler yapıyorsun. Pandemi döneminde bir kere çok güldürdün beni.
Teşekkür ederim.
Ee, sosyal medyada e, bir takım arkadaşlarımızla, aşırı sevdiğim canım arkadaşlarımla ve izlemekten hani bayıldığım, hayran olduğum diğer arkadaşlarımızla çok güzel canlı yayınlar yaptınız.
Hı hı.
E, hepimizin aslında heyecanı, o korku dolu heyecanını diyeceğim. Yani bir anksiyete diyebilirim belki de bütününde. Ferahlatan, hani akşam olsa da şunlar bir canlı yayın açsa da izlesek de biraz rahatlasak dediğimiz. Ama bir yandan da senin o mesafeli ve gizemli duruşunu, aslında ne kadar eğlenceli olduğunu o zamana kadar sakladığın o hallerini görmüş olduk biz.
Hı, güzel.
Değil mi? Nasıl düşünüyorsun?
Birazcık galiba, galiba dediğin gibi, e, yani ben de sanıyorum varsayılıyorum. Herkes tabii başka biri tarafından varsayılıyor. Bir yere konduruyoruz birbirimizi. Öyle varsayıyoruz.
Evet.
Ben evet aslında böyle e, o gün o günlerde fark ettim. O günlerden sonra fark ettim. Sen ne kadar eğlenceli biriymişsin. Ben aslında eğlenceli biriyimdir işin aslı.
Evet öylesin.
Yani e, öyle çok da böyle e, entel takılmaktan haz eden falan ya da böyle büyük laflar etmekten haz eden falan bir tip de değilimdir yani. Hani belli bir donanımım muhta- mutlaka ki vardır elbette tabii.
Ama bilgi birik, evet. Bilgi birimi, birikimi yüksek bir adamsın.
Ama e, mutlaka ama bundan ibaret biri değilim yani ben.
Evet.
Bir, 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 aptal aptal eğlencelerim var benim kendimce sonuçta.
Öyle demeyelim de eğlenceli bir adamsın.
E, yani e, insanlar için o zaman e, başka biri gibi göründüğümü anlıyorum tabii ki. O güne kadar başka biri gibi gibi göründüğüm ya da anlıyorum tabii ki.
Aslında bence bunu isteyerek yapmadın ama orada bir mesafen vardı gerçekten o güne kadar. Sosyal medyada gerçek seni izledik biz ve tanıştık.
Hı hı.
Ondan önce çok iyi performanslar veriyordun. Bütün dizilerde şahane performansların vardı.
Teşekkür ederim.
Ve biz o karakterler üzerinden belki de seyirciler de varsayıyordu.
Değerlendiriliyordu. Evet, olabilir, olabilir.
Fakat sonra oh dedim ya, çıktı eğlence, hadi eğleniyoruz diye ve sen oradan çok güzel bir yol aldın. Sevenlerinle başka bir yerden de buluşmaya başladın.
Hı hı.
E, bu bence çok kıymetli. Ama bir yandan da bu senin tırnak içinde bu dediğimiz e, e, festival filmlerinin bir parçası olmanı. Çünkü festival filmlerinde genelde çok tanınmayan, çok ortada olmayan, çok hani kimliğiyle tanınmayan, performanslarıyla bilinen oyuncular tercih ediliyor.
Hı hı.
Başlarda çok isyan ediyordum bir oyuncu olarak. Çok göz önünde olduğum için. Çünkü sunuculuk da yaptığım için oyunculukla birlikte. Beni niye oynatmıyorlar ya diye bozuluyordum. Ama sonra e, filmleri izledikçe, yönetmenlerin dünyasını tanıdıkça e, dedim ki haklılar. Ben de bağımsız bir film çekiyor olsam çok bilinmiş bir oyuncuyu oynatmazdım.
Öyle mi düşünüyorsun?
Öyle düşünüyorum. Artık öyle düşünüyorum. O yüzden de hiç kırgın değilim beni oynatmadıkları için. <chuckles> Küslüğüm bitti. Gerçi haberleri yoktu. Daha daha küsmüş, daha da haberi yok ama. Yani kendi içimde bu meseleyi çözdüm. Çünkü evet, yani o bağımsız filmler bence çok hayatın içinde.
Hı hı.
Ve sen zaten bütün hayatını ince cincik bildiğin bir oyuncu şahane bir performans bile gösterse kolay kolay ikna olmayabilirsin. Ben bunu düşünüyorum.
Yani, eee, anlıyorum senin bunu nereden söylediğini. Ben tabii ki benim için daha mücadeleci bir şeye dönüşüyor bu.
Evet.
Yani oyuncu birazcık bu varsayımları da kırmak arzusundadır da. Hani sen de mesela bu bu içinde o vardır yani.
Keşke. Alttan alta var.
Bunu kabul edeyim, ben bunu kabul edeyim, beni böyle gördüğünüzü ama ş bir fırsatını bulayım ve bunu değiştireyim, bu bu düşünceyi değiştireyim.
Evet.
Aslında belki de benim için de tam tersi olmuştur. Yani benim için de sosyal medyada yaptığım şey birazcık böyle olmuş olabilir.
Evet, olabilir.
Çünkü, eee, benim de sosyal medyada, yani şu anda da benim böyle bir şeyim yok. Eee, aktif bir sosyal medya kullanıcısı değilim ben.
Hı hı.
Eee, ç bununla ilgili fazlasıyla eleştirilen de biriyim hatta yani kendi ç arkadaşlarım tarafından.
Neden?
E, "Kullan yani şu sosyal medyanı doğru düzgün."
Hiç kullanmadığın için. Hı.
diye. Yani, eee, böyle bir alışkanlık tam olarak edinebildiğimi söyleyemem. Ben o o dönem için tabii ki, eee, bu hem toplumun aslında reflekslerimizi tekrar tekrar edi ed ediyoruz. O zaman da aynısını yaptığımızı düşünüyorum.
Evet, doğru söylüyorsun.
Çünkü görev olarak edindiğimiz yerli yersiz bir şekilde toplumu birleştirmek, eee, bir arada tut tutmak, eee, birbirimize yakınlaşma misyonunu edinmiş gibi hissediyorum bizim göre işimizi yapan insanların. Bu görevi kabul ettiğini düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun.
O zaman da öyle bir fırsattı sanki.
Çok mu şey yaptım, saçma dağıttım?
Yo, bence öyle bir fırsattı. Hayır, hiç dağıtmadın. Öyle bir fırsattı ve çok şifa oldun. Ee, ama bunun büyüsü şu ki, e, orada kendini çok ortaya koymana rağmen oynadığın şahane filmlerde performans göstermeye devam ediyorsun ve bunların ikisi birbirini etkilemedi.
Ay, sağ ol. Hı hı. Ay, ne güzel, çok mutluyum böyle olmasına.
Bu bence çok kıymetli bir şans aslına bakarsan.
Teşekkür ederim.
Peki bu bağımsız filmlerle bu bağın ve dansın diyeyim ben bütününde.
Hı hı.
Hiç kopmuyor. Çok güzel bir ahenkte devam ediyor. Bunu nasıl başarıyorsun?
Yani bilmiyorum açıkçası. Bunun tam bir cevabını bilmiyorum. Emm, be- benim için sanırım bağımsız sinemayla olan ilişkim önce tüketici olarak başladı zaten. Yani o sinemaya karşı bir ilgi duymakla başladı.
Tamam. Hı hı.
Eee, bir oyuncu olarak t- a yani senin de şey yapacağın, anlayacağın bir şey bu. Tiyatroya nasıl ilgi duyduysam bir anda, eee, orayla ilgili çok fazla şey benim ilgimi çekmeye nasıl başladıysa aynı şey bağımsız sinemada da benzer bir şeyi hissetmeye başladım. Eee, yoksa b- bi- birçok sinema filminde de iş yapı yap- yaptım tabii ki kendimce ama, eee, onlar daha çok ilgimi çekti.
Evet. Aynen.
Oradaki gerçeklik duygusu ya da oradaki absürtlük duygusu, bunların hepsinin daha tutarlı taraflarını, eee, görüyor olmak benim daha çok ilgimi çekti sanıyorum.
Haklısın. Tabii ödüller üstüne ödüller alıyorsun Alican. Yani neresinden bakacağımı şaşırdım. Gerçekten o, bu muhteşem bir şey. Yani şey olarak çok güzel. Ben hiç ödül almadım. Şey olarak çok güzel.
Vereyim sana birkaç.
<chuckles> Bir tanesini verir misin? <chuckles> Üstündeki ismi değiştiririm biraz.
Ya, alana kadar çok heyecanlı bir şey bu arada ödül.
<chuckles> Evet.
Aldıktan sonra bir anda, eee, s- sönen bir hissi var garip bir şekilde. Belki de sadece bende öyledir.
Bu çok ayıp, almayanlar için bu hiç iyi bir şey değil.
Ha, yok belki ben yani belki benim bende öyle bir hissi vardır, bilmiyorum. Bunu diğer
Aldım zaten mi oluyor?
Bir anda yani çok i ben, iii, ilk ödül alana kadar ödüllerle ilgili ödül işte falan diyordum. Ödülü zaten almadığın sürece değersiz, aldığın aldıktan sonra da değersiz bir şey oluyor sanırım.
Ya şey durumu bende de niyeyse böyle bir em, algı var benim için. Görülmüş oluyorsun. Ben mesela aday bile olsam razıyım ki adaylıklarım var şükür.
Hıı.
O da olmasaydı artık hiç mi görmüyorsunuz beni ya diye isyan edebilirdim yani. E, görül yani beğendiğin, usta dediğin insanların jüri olduğu bir oluşumda evet biz seni gördük demekmiş gibi geliyor bana bu.
Hı hı. Hı hı. Evet, tabii ki. Ya, bir de onay bekleyen bir kalabalığız biz ya.
Yanımız var bizim, evet.
Ya, bu oyuncu ben oyuncu dünyasıyla ilgili gerçekten bizi birazcık şey de bulurum, böyle kırılgan ve yani bunu dem- dediğim için bağışlasın beni arkadaşlarım ama birazcık zavallı bulurum ben bizim, eee, arkadaş grubumuzu, bizim bu dünyamızı.
Evet. Evet. Zavallılık mı adı ya da şey mi, hani böyle hep hasret duygusu mu o?
Evet, ya bir takdir bekleyen, bir onay bekleyen bir tarafımız maalesef var.
Evet.
Be- eee, bunu Kendi adıma şöyle bir şey söyleyebilirim.
Evet.
Gerçekten benim, eee, kendi bireysel gelişimimi sürekli fark ettiğim şeyleri yok, çok zor olan fark ettiğim gerçekleri yıkmakla geçiriyorum. Hayatım hep böyle geçti aslında.
Berlin'e gidip geliyorsun. Orada tiyatro mu yapıyorsun Alican?
Evet. Orada, eee, orada Almanya'da Theater und Philharmonie'de yani, eee, Essen'deki, Essen'in devlet tiyatrosu diyelim bizdeki karşılığı.
Hı hı. Tamam.
Orada bir oyunda oynuyorum, müzikli bir oyun diyelim. Eee, adı İstanbul oyunun.
Aa!
Evet, evet. Eee, oyun Almanca.
Almanca mı oynuyorsun?
Eee, f- şarkılar Türkçe. Sezen Aksu'nun şarkılarından oluşuyor oyun ama oyun Almanca.
Aa, ne güzelmiş. Harika.
Eee, işte bir sezon orada eee, onu oynadım, o oyunu oynadım.
Harika.
Bu sezon da devam edecek gibi görünüyor. Böyle ayda üç oyun, dört oyun falan gidip onu oynuyorum.
Gidip geliyorsun. Ne kadar bizim için onur verici bir şey.
Hı. Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok hani bunu daha çok duysaydık keşke. Çok kıymetli.
<chuckles> Yani be- bence de güzel bir şey.
Çok.
Çok zorlayıcı bir şeydi tabii ki.
Evet.
Eee, yani çünkü ben hani bir tabii Almanca öğrendiğim bir süre var benim böyle altı yedi ay kadar, hatta sekiz ay kadar. Fakat tabii ki sahneye çıkıp Almanca o- oynama kısmı ayrı bir, bir, bir şey yani. Hani o dili ö- kitapta öğrendiğinle çıkıp performans aynı şey değil yani.
Çok zor. Tabii. Tabii.
Ee, tabii ki bir de bir de düşünsene ben yıllarca ezber yapmak benim hiç olan hiç sevmem ezber, hiç.
Kelimelerin olacak çünkü onlar. Senin kelimelerin olacak. Sen sevmiyorsun ezber. Evet sen. Bir de doğaçlamayı seviyorsun performanslarında.
Kendine çok severim. Bir de ben kendinden o ezberin oturması halini çok severim. O, onun olabilmesinin e, formülü de hayatta o kelimeleri kullanmış olmam ya da o duyguyu içimde büyütmem ya da küçültmem.
Tabii.
E, buradaki kelimelerin hiç hepsi bana yabancı. O cümleleri hiç kullanmadığım cümleler. Bir de oynadığım karakter de, karakter ağdalı bir Almanca <chuckles> kullanıyor.
Oo!
Yani diğer oyuncuların daha böyle güncel bir Almancası varken benim oynadığım karakter tam böyle ağdalı laflar eden falan böyle bir adam. Alman oyuncular bana dedi ki hiç iyi değil durumu. <chuckles> Dedim niye?
Hii!
Biz dedi sokak Almancası konuşuyoruz. Seninki hiç iyi değil durumu dedi.
Peki şimdi tiyatro sahnesinde hani şeyler vardır ya, anlık bazen lafını unutursun, başka bir şey eklersin.
Yaşadım ya.
Karşındaki oyuncu sana ters köşe bir şey söyler ve onu tekrar oradan alıp oyunun aksına geri getirmen gerekir. Şimdi o, o, o.
Ceyda yaşadım bunu.
Ne oldu?
Ya bir anda unuttum.
Ki normal.
Trak geldi. Hayatımda yaşamadım bunu.
Ah.
Ve Almanca'da yaşadım. Yani Türkçe zaten bunu yaşasam bunu kurtarmak çok çok kolay yani.
Trak üstü trak.
Kaldım ve ne diyeceğimi biliyorum ama nedense gramer düşünürken buldum kendimi.
Nasıl diyeceğim?
Yani nasıl, ne diyeceğimi çok iyi biliyorum ama nasıl diyeceğimi çıkartamıyorum.
Kıyamam.
Yani öyle mi diyecektim, böyle mi? Ve gittikçe zaman uzuyor. Dönüp böyle bir, bir sahnedeki arkadaşlarımdan birine baktım. Böyle korku dolu gözlerle. O da bana böyle yapıyor.
Hiçbir şey ifade etmiyor, anladın mı?
Nasıl anlayabilirsin?
Bir de Almanya'da tabii şey var yani tekst isteyebiliyorsun yan taraftan.
Ha.
Süf, sufle alabilirsin. Çok bu konuda rahatlar tiyatrolarında.
Oyun içinde.
Tabii oyun içinde.
Sıkıştım sufle ver.
Sufle ver, tekst diyorsun. Tekst hemen veriyor sana. Hiç sorun yok.
Tekst diyorsun.
Tabii tekst.
Seyirci ne yapıyor?
Hiçbir şey. Bu çok bilinen ve alış, alışılagelmiş bir şey.
Aa ne ilginçmiş.
Hiç sorun yok. Ya çünkü biz diyorum ya bak bizde bu kutsallaştırma işi çok tuhaf. Abi unutabilirsin. Ben robot değilim ki, insanım. Niye unutmayayım? Bizde biliyorsun unut derler ki sen başka bir iş yapacaksın derler adama.
Evet.
Bizde unutamazsın.
Hayır, burada sonuçta ana dilin olduğu için unutsan bile söylemek istediğin şeyi dolandırır, söyler, gene oyunun içine çekersin meseleyi.
Yok, orada söylemen gereken şey tekste yazan şey. Onu da unutur, ne, ne diyeceğini unutuyorsan teksti isteyeceksin, söyleyeceksin.
Ha.
Çok basit yani.
Ne yaptın? Tekst mi dedin?
Hayır, aklıma tekst demek de gelmiyor. Çünkü benim şey alışkanlığım yok ki, sufle alışkanlığım.
Ay beni ter bastı.
Türkiye'de hiç sufle diye bir şey yok ki bizde.
Ee, çabuk söyle, vallahi terledim.
Etrafıma bakıyorum kimse de yardımcı olmuyor çünkü.
Türkçe bir şarkı patlataydın madem Türkçe şarkılar.
Hiçbir şey gelmedi aklıma. Bir, o, sonra böyle bir, bir süre sonra bir yeri geldi falan ve girdim ve çıktım. Tamam bitti oyun ve yani bana dediler ki niye tekst istemedin? Dedim ki ne teksti? Sufle var ya dediler, sufle istedim. Ben onu düşünemem ki, ben öyle bir alışkanlığım yok.
Nereden, evet, nereden bileceğim? Ya ben de düşünmezdim.
Hiç aklıma gel- gelmeyecek bir şey. Bak sen de diyorsun ki hemen doğaçlama yap. Çünkü bizim alışkanlığımız tekst istemek değil, birinin bize söylemesi değil, doğaçlama yapmak.
Evet bu. Yok. Hiç öyle bir şey.
Yerine bir şey.
Rezil oluruz öyle bir şeyde.
Tabii.
Herkes bizi konuşur yani.
Ta- öyle düşünürüz en azından.
Biliyor musun oyunda lafını unuttu, bir de tekst dedi, bir de sufle aldı diye.
Evet. Canım sen başka bir iş yap falan derler adama.
Ay bu yaşlanmış falan öyle şeyler olur yani.
Tabii.
Aa çok ilginç bir şey.
Ya. Evet. Bunu da yordum.
Herkese sordum.
<chuckles>
Bak elim hafif demiştim, program bitti. Herkese sorduğum soru ya dedim sana.
Aa, dur daha yeni başladık.
Herkese sorduğum iki tane soru var, onu sormak istiyorum.
Hadi sor.
En son ne için şükrettin?
Ee, her gün hayatta olduğuma ve sağlıklı olduğuma şükrediyorum.
Evet, ben de ona şükrediyorum.
Ee, ama benden ayrı olarak soracak olursan, e, yakın zamanda ailemi ziyaret ettim. Onları çok iyi gördüm.
Ay şükür.
Ve e, onlar adına çok mutlu oldum. On, onlar adına şükrettim tabii ki. Yani umarım en kötü zamanları bu ol, ol, olsun ailemin.
Yaşasın. Özlüyor musun?
E, valla çok özlüyorum diyemem ama tadında özlüyorum tabii ki.
Evet.
Yani onlar adına mutlu olmayı istiyorum. Zaten bence bu kadarı çok çok yeterli gibi de geliyor bana.
Anladım. Planların neler onu da bir arada sorayım. Sanırım ana akım dizi yapmayacaksın. Öyle anlıyorum seni.
<chuckles> Hiç belli olmaz benim sağım solum.
Ha!
Ya bu aslında konuşurken sana onu söyleyecektim. Bu hani dizilerin işte reyting beklediğimiz kısmı konuştuğumuz yer var ya. Hani ya bir ara o ana akımda hiç iş yapmamaya kesin kararlıydım açıkçası.
Ben de.
Çünkü şöyle olduğu için kararlıydım Ceyda. Yani ben şöyle yapmıyorum bu işi. Cebimde bir şeyler var. Siz bana bir iş veriyorsunuz ve ben o cebimdekini yapmıyorum. Ben çalışıyorum işimi. Ve iş kalktığı zaman ben o çalışmam benim çöp oluyor. Ben onu çıkarıp ha başka bir diziye onu koyamam. Yani benim işim o değil.
Ben her yaptığımız iş için ayrı ayrı çalışıp za- zaman harcıyorum.
Ki böyle olması gerekiyor zaten.
Ondan biraz yorulmuştum. Ondan yorulduğum için de bir süredir yapmama kararı almıştım. Yapmadım da o arada zaten.
Hı hı.
Bak, biliyorsun uzun zamandır yapmıyorum.
Evet evet o yüzden diyorum.
Tek, tek sebebi de buydu. Ama şimdi şöyle oldum. Yani bunun tek bunu tek dert eden kişi ben olmamalıyım sanki gibi falan diye düşünüyorum.
Yo, hepimiz aynı dertteyiz.
Ee, ben belki az, az önce kendi söylediğime e, kendime şey yapmalıyım, yani karşı durmalıyım. Ee, belki de ben çok kutsallaştırıyorum. Hani diyorum ya, o kadar kutsallaştırmasın kimse falan.
Çok romantik bakma.
Belki ben yapıyorum. Evet. Yani belki bunu yapmamalıyım.
Çünkü ben de şöyle, aynen ben de şöyle demeye başladım. Orası da benim aslında oyunculuk için e, şey alanım, e, egzersiz alanım olsun dedim.
Yani şunu şunu biliyoruz ya en azından.
Öyle ikna oldum.
Hiçbir şekilde bir alışkanlıklarımız var bir kere her şeyden önce. Ya yaptığımız işi nasıl yaptığımızla ilgili alışkanlıklarımız var.
Evet. Evet.
Bunu bir günde bozup ha öyle mi üç günde kalkma ihtimalim var. O zaman ben de yanağımın kenarıyla oynayacağım bundan sonra bu rolleri diyemeyeceğin çok açık yani.
Olmaz.
Çünkü öyle bir o alışkanlığın hiç yok senin.
Evet.
Senin zaten ama bununla üzülme kısmını geride bırakmaktan bahsediyorum.
Evet, romantizmi biraz bırakmak lazım.
Romantizme, romantize etme, bunu düşünme, işini yap ve ayrıl işinden. Bu kadar.
Peki kadın isterse?
Yani her şeyi söyleyebilirim ama böyle e, çok yakışır bir şey söyleme arzusuna düşüyorum.
Değil mi?
O da bana hiçbir şey söyletmiyor.
Kadın deyince evet.
Aynı senin metre hikayesindeki gibi oluyorum yani.
Evet.